Herkese selam millet.
Selam arkadaşlar.
Umarız çok güzel bir gün geçirmişsinizdir ya da geçireceksinizdir.
Aynen.
Biz şimdi bir evden çıktık. Böyle bir arabamız var, i3.
Aynen.
Ama bu bizim değil, satın almadık.
Artık her gün başka arabamız var.
Aynen, kiralama yöntemiyle.
<laughs> Aynen.
Şimdi bir challenge gibi bir şey olacak aslında. Arabada çok sınırlı şey var, şarj var. Biz de buradan yaklaşık 65 kilometre uzakta bir yere gidip gelmemiz gerekiyor.
Aynen.
Bakalım gidip gelebileceğiz mi? Orada bir şey bulduk. Ona bakacağız.
Aynen.
Sonra geri döneceğiz. Bakalım bizi götürüp getirebilecek mi? Bu arada da yolda sizinle konuşuruz. Yolu da size gösteriyor oluruz. Biz arabaya atlayalım.
Bir kez daha Hollanda otobanlarına düştük. <laughs> En son Almanya'ya giderken düşmüştük. Uzun bir yoldu ama güzeldi. Şimdi yine gidiyoruz. Burada ama hakkını yemeyeyim, yollar çok güzel.
Çoğu noktada Almanya'dan daha güzel yollar.
Almanya'dan daha güzel. Yani asfaltlar daha yeni, böyle gerçekten daha düzgün. Zaten şeyden bahsetmiyorum yani en az şeritli yol 4 şeritli. Otoban olarak işte 6, 7 falan gördük yani biz Almanya'ya giderken böyle çok büyük yerlerde. O yüzden yollar bayağı güzel.
Ve yıpranmıyor.
Ne diyorduk?
Kamera bozuldu.
Kamera bozuldu. Ne diyorduk? <laughs>
Yollar yıpranmıyor arkadaşlar. Yani ağır arabanın vergisi çok olduğu için herkes burada...
Evet.
Prepare to keep right.
Tamam.
Okey, sağda kalıyoruz. Burada ağır arabaların vergisi çok olduğu için genelde kullanılan arabalar hafif. Yollarda yıpranmıyor. Dolayısıyla bir kere düzgün yapılan asfalt düzgün kalıyor. O yüzden çoğu noktada Almanya'dan daha iyi.
Evet.
Almanya'nın vergi sistemi biraz farklı anladığım kadarıyla. O yüzden burada yıpranmıyor.
Aynen. Çok çok güzel ya. Böyle sanki sonsuza kadar <laughs> gidebilirmişsin gibi böyle bayağı güzel, hoşuma gidiyor yani. Alper bırakırsa ben de kullanacağım arabayı.
Vallahi dönüş yolunda gayet güzel kullanabilirsin ya.
İyi. Aynen.
Bir deneyeyim dedim de gerçekten Allah affetsin çok iğrenç bir arabaymış ya.
<laughs> Evet, şu an
Bir tane BMW i3'ün içindeyiz işte.
i3 kiraladık.
Yani Fiat 500 elektrikliyi buna tercih ederim. O kadar net söyleyeyim.
Aynen. Bence kesinlikle yani bir önceki videoda i3 var ama fiyat 500 vardı. Onu böyle ya çok küçük şöyle böyle beğen. Evet bu biraz daha büyük bence.
Yani
Ama ya çok kötü yani şu kolların kenarları falan
Please keep right in 1 kilometer.
böyle plastik yani ve çok kötü ya.
bayağı kötü.
Şeyler çok kötü. Ekranlar.
Evet.
Gerçekten şey <laughs> dedim, Windows 95 gibi yani böyle ekranlar, arayüzler falan korkunç.
Bayağı kötü ya.
Bayağı kötü. Ya bilmiyorum. Türkiye'de var mı? Var Türkiye'de. i3 ama yaygın değildir muhtemelen ama almayı düşünen varsa düşünmeyin yani.
Var var. Ya yaygın olacak bir şey yok. Yazıktır günah almayın yani.
Almayın ve düşünmeyin.
Now keep right.
Evet ya, ben böyle bir şey hiç görmemiştim ya. Bayağı bayağı kötü bir araba yani.
Bu arada dıştan bayağı güzel yani, değil mi? Ben de çok güzel aynen.
Ya dışı içinden 10 kat falan daha güzel.
Çok böyle güzel minik değişik bir tasarım. Ama
Prepare to keep left.
video
Please keep left in 400 meters.
navigasyon abla YouTuber olmak istiyor. <laughs> Peki yani çekelim dedik. En fazla konuştuğu yere denk geldik.
Now keep left.
Gerçekten bütün yol konuşmadı ya.
Evet aynen ya, deminden beri konuşuyordu. Şimdi biz kayda girince.
Prepare to keep right.
<laughs>
Abla bir huzur ver ya.
Allah Allah.
Please keep right in 400 meters.
Ya ya geri zekalı başka şey mi var, gideceğim yer mi var işte yani.
Sağa mı döneceğiz? Ama yollar çok karışık ya. Yani
Now keep right.
belki de değil yani. Bir şey de demek istemiyorum şimdi yani de hani biz bilmediğimiz için şeyi de unutmuşuz yani.
Please keep left in 400 meters.
Yolları bilmediğin yerde araba kullanmak nasıl diye.
Evet ya, İstanbul'da yani her şey çok farklıydı, çok güzeldi.
Aynen.
Bak yine kamera zıvanadan çıkıyor. Ablacığım şimdi ne yapacağım? Düz mü gidiyorum?
Now keep left.
Okey.
So. <laughs>
Tamam, left'te duralım. Ah, tam arkamdan şey geliyor.
Güneş geliyor aynen. Şey <laughs> şu küçük aradan geliyor bak bak. Şuradan. Ayarlasan olmaz yani. Ama dikkatimi çeken bir şey az önce söyledim Yolda çok fazla araba var. Yani bu kadar araba, biz spesifik bir nedenle yola çıktık gidiyoruz. Bu kadar araba nereye gidiyor? Ne yapıyor? Hafta içi iş çıkış saatinde.
Evine dönüyor. Ama işe bu kadar gidiyorlar mı?
Evet, aklıma da o geldi. Yani acaba
Please take exit 8A on the right.
işe mi gidip geliyorlar, uzakta mı oturuyorlar diye de şu an koronadan dolayı çoğu kişi de hala evden çalıştığı için yani hiçbir fikrim yok bu kadar araba. Zaten 3 tane insan var ülkede, bilmiyorum. <laughs> Bana çok fazla geldi ya.
Biz gelmek üzereyiz.
Aynen.
Arabayı koyacağımız yeri bulalım. Sonra size geri dönelim.
Now take the exit on the right.
Abla ne olur ya. Ne olur gerçekten ne olur ya. Acayip bir yerdeyiz.
Kendimizi evet acayip bir yerde bulduk gerçekten.
Yani çok acayip bir yerdeyiz. Ya şöyle işte dediğimiz gibi buraya bir araba bakmaya geldik.
Dememiştik.
Dememiş miydik tam baştan?
<laughs> Yo hayır yani o hani demiş oldun şu anda anlamında dedi.
Tamam. Tamam. Buraya bir araba bakmaya geldik arkadaşlar. Arkadaş güzel bir yerde oturuyor gerçekten, <laughs> arabanın sahibi.
Gerçekten böyle araba diye heyecanlı heyecanlı geldik ama ben böyle evleri falan mahalleyi görünce dedim ki <laughs> nereye geldik?
Bak şöyle kendi etrafımızda bir dönelim. Bak tam şu çaprazdaki ev mesela çok güzel.
Aynen.
Tam arkamızda kalacak şimdi.
Tamam, dönüyorum. Araba geliyor. Ne yapıyor bunlar diyorlar ve burası küçücük bir yer.
Aynen. Yani bu çok güzel bir yere geldik. Ben anlamadım.
Gerçekten.
Ya benim hayattaki en büyük tecrübem, bir arabayı ikinci el alıyorsanız mutlaka sahibine dikkat edin. Yani bir arabanın iyi olmasının ikinci elde iyi bir araba bulmanızın önemli kaynağı sahibidir. Biri arabaya iyi bakarsa o araba iyi olur. Kötü bakarsa kötü olur. Eziliyoruz.
Yok yok. Burada da ezilmeyiz artık ya.
Ve şöyle oldu. Yani gelirken yine tereddütlerim vardı benim bu arabayla ilgili. Yani sahibini görmeden alınacak bir araba değil. İyi bakılmış olması gerekiyor arabaya.
Sahibini görünce böyle biraz içime sindi. Bu arkadaş iyi bakmıştır <laughs> arabaya diye.
Evet.
Çok da tatlı bir sahibi var bu arada.
Biraz da konuştuk, çok tatlıydı aynen. İşte yani telefonda konuşurken sen konuştun tabii telefonda.
Evet, telefonda mesela hiç şey böyle çok lanet biri falan diye geldim ben.
Öyle bir his almamıştım. <chuckles> Ama görünce tabii yüz yüze öyle olmuyor.
Aynen, çok tatlı bir
Yani çok tatlı biriydi aynen.
böyle benim içime sindi yani adamı görünce böyle ya tamam dedim böyle böyle.
Aynen ve <chuckles> evet çok aynen.
Yani soğuk değildi mesela, bir çok sıcakkanlı böyle şey bir adamdı. Ve tatlıydı yani, şey bir değildi.
Evet.
Neyse böyle acayip bir yere geldik biz.
Evlere bak ya. Evlere bak.
Çok güzel burası ya.
<chuckles>
Vay, gidince direkt ev bakacağım ya.
Aynen.
Yani Amsterdam'a ya bizim eve 61-62 kilometre. Biz yolu uzattık biraz, 75-80 oldu ama 60-61 kilometre uzakta böyle cennetten çıkma bir yerdeyiz ya.
O kadar. Çıktı.
Bu hiç çok garip yani. Evler falan inanılmaz.
Evet. Başka böyle yerler mutlaka vardır.
Bu arada,
Bilenler varsa yazarsa çok sevinirim. Çünkü biz gerçekten evet şehir hayatı güzel. Ama bir süre sonra mutlaka hani böyle bir yerde yaşamanın hayalini ikimiz de kuruyoruz herhalde.
evet.
O yüzden mesela burasını bilmediğimiz için bir opsiyon olarak aklımızda yoktu ama şu an var.
Yani
<chuckles>
evden çalışma okey devam derlerse
Aynen, çok güzel.
benim için okey ya. Yani sadece şeyleri üzüntü.
Evet.
Hani bizi ziyarete gelecek Amsterdamcılar, o iş yaş.
Ha evet. <chuckles> Türkiye'den gelecek akrabalar buna üzülür.
Aynen.
<chuckles> Çünkü hiçbir yere yakın değil.
Yani
<chuckles>
evet. Arabaya biner gidersiniz, veririz arabayı.
Aynen yani şu andaki evimiz çok merkezi tabii. Oraya gelenler mutlu olur ama <chuckles> böyle bir yere taşınırsak
Bu arada arabaya baktığımız ev muhtemelen buranın da en güzel evi.
ileride. Evet, yani kocaman bir bahçe ve arazi içinde yani gerçekten arsa dev gibi. Ama işte daha önce hep videolarda konuştuğumuz şey yani kocaman arsanın içine küçücük bir ev yapmışlar. Mesela biz olsak ne yaparız?
Evet.
<chuckles> Apartman.
Yani yasal izni ne kadarsa onu da böyle biraz aşıp böyle tırtıklayıp ya bir şey olmaz deyip.
Aynen. Evet yani böyle ev ya doğaya ve yeşile evet işte her zamanki gibi böyle yeşillik ve içinde bırakmışlar o alanı, çocuğuna oyun parkı yapmış.
Bu arada odun kokusu var yani, şömine yanıyor şu an.
İşte aynen ama böyle evini küçük tutmuş falan. Aynı bahçenin içinde hem annesinin babasının evi var. O da küçücük. Hem de kendi ve eşinin ve iki çocuğu var. Onun oturduğu yer var ama çok tatlıydı yani bayıldık.
Aynen.
Bayıldık. Belki şimdi arabasını ileride de evini alır.
Diyor, adamın hayatına çökelim istiyorsan bir de. Evini de alırız diyor.
<laughs> Belki de ileride neden olmasın.
Ver ben tutayım senin telefonu.
Tut, alarmım çalıyor.
Ya böyle çok acayip bir yerdeyiz ya. Ben bayıldım. Yani bayıldım.
Evet.
Babam şimdi isyan edecek bizim böyle bir yer, böyle bir... Yani böyle bir şey değil tabii de. Bizim de böyle bir orman içinde bir evimiz var. Adam 20 sene uğraştı bizle oraya gidelim diye.
Evet, Hollanda'da olunca kıymetli oğlu.
Aynen. Bizim orada gitmiyordun.
<chuckles>
Evin işte İstanbul'a bir saat mesafede gitmiyorsun.
Aynen.
Gittin orada abuk subuk şeyler falan diye.
Aynen. Ama şey ya, evet mesela tezek kokuyor şu an.
Şimdi isyan edecek babam. Ha evet.
<chuckles> Şu an tezek kokuyor.
Gelirken şeyler vardı. İşte inekler, minekler, koyunlar, keçi.
Tabii keçi, koyun. Koyun yok burada.
Koyun yok.
Keçi var. Küçük başlar. Onun için hep o büyük Angus <chuckles> <chuckles> tarzı hayvanlar var.
<laughs>
Hayvancılık tabii oldukça yaygın.
Aynen.
Bu kadar.
Bir de buranın biliyorsunuz ineği meşhur.
<chuckles> Neyi meşhur? Aynen.
Ay, ben bayıldım buraya.
Evet.
Eve gidince ilk işim gerçekten ev bakmak olacak.
Aynen.
<laughs> Çok güzel ya.
Çok güzel, aynen.
Yani tavşan şeyi vardı, çiftliği var. Çiftlik değil de bir ev bahçesinde muhtemelen.
Evet, çok büyük. Onlar yaban tavşanıydı galiba. Çünkü şu kadardı yani. Böyle bir tavşan ben hiç görmedim yani. <chuckles>
Yani bir evin bahçesinde tavşan yuvası yapmışlar. Bir sürü tavşan var kocaman falan.
Evet, dev gibi böyle bakıp besliyorlar işte.
Çok güzel ya.
Çok güzel, çok sessiz. Tek ses biziz şu anda burada.
Ya böyle tam hayalimizdeki gibi bak. Güneş var. Hava çok soğuk değil.
Aynen.
Sessiz. Acayip güzel evler. Hani tarif edemiyorum ya. Çok acayip bir duygu.
Evet, bugün
İnşallah böyle bir şey olur yani.
evet ileride neden olmasın?
Aynen. Önce adamın dediğin gibi arabasına bir çökelim.
Neden olmasın? <chuckles> Aynen.
Sonra evine mevine de çökeriz.
Sonra evine <chuckles> Şey, bırakırız ya burada videoya adını köyün. Yani burası bir köy.
Aynen.
Ben öyle anlıyorum yani.
Aha. Ha.
Bize benzetmek gerekirse Türkiye'de bir köy yani burası. Yani kaç 40-50 tane ev ya var ya yok.
Aynen böyle bir kendi haline. O kadar. Daha fazla değil.
O kadar yani. Ama Amsterdam'ın, aman Amsterdam değil, yani Hollanda'nın bir şehir merkezlerinden birine yakın herhalde 5-10 kilometre falan vardır değil mi Amersfoort'a?
O kadar.
Bırakırız adını. Bakmak isteyen olursa gelemeseler bile benim annem mesela şeyden bakıyor. Google Earth'ten <chuckles> geziyor böyle. Hani o yüzden bakmak isteyen olabilir.
Olabilir olabilir tabii canım.
Oralardan bakabilirsiniz.
Aynen. Yani bilmiyorum, benim içim gitti buraya ya.
Aynen.
Yani şöyle söyleyeyim. Ya evet uzak. Hani Amsterdam'a uzak, 60 kilometre yakın değil ama şey oldum ya.
Bak. Bak.
Ya değer gibi oldum böyle bir anda. O evin önündeki bahçeyi görünce o bizim bak şeyin
Ya evet ama işte evet. Tabii o müthiş bir bahçe vardı.
gün batımı falan böyle çok acayip bir sahneye denk geldik.
Evet. Ya evet. <chuckles>
Biz yollara geri düşelim.
Biz yollara devam. Arabanın şeyi var, süresi var.
Araba, evet 4 saatlik kiraladım arabayı.
4 saat var. Dolaşmayacaktık böyle ama dayanamadık görünce yani. Bu güzelliğin aralarından yürüyelim en azından diye.
Aynen, çok güzel oldu. Bir de sizle de paylaşalım dedik.
Aynen.
O zaman arabaya gidelim biz ya.
Hızlıca arabaya gidebiliriz. Aynen. Ben kullanacağım.
Cansu'ya veriyorum şimdi.
Ben kullanacağım.
Kullan bakalım. Evet.
Camı kapatayım.
Tamam. Dönüş yolunu Cansu kullandı.
Evet.
Bak.
Ben aldım arabayı. <chuckles> Ben dedim.
El koydu arabaya. Ama hiç memnun değil şu an yani. Çok siniri bozuldu araba <laughs> kullanırken.
Araba çok küçük. Çok küçük yani.
Prepare to keep right.
Abla yine konuşuyor her zamanki gibi.
Çok küçük. <chuckles> Bilmiyorum, ben sevmiyorum yani. Tabii seven olabilir ama
Küçük arabalardan hoşlanmıyor.
sevmiyorum. Evet.
Eve de oldukça yaklaştık. Havada kararıyor artık.
Evet.
Burada havalar 9 gibi kararıyor arkadaşlar.
Şu an 20.45.
Aynen. Yani hala aydınlık gördüğünüz gibi.
Evet, bayağı öyle.
İş çıkışında böyle yaklaşık bir 3 saatiniz falan oluyor havayla. Daha Nisan ayındayız. Bakalım Mayıs, Haziran, Temmuz neler olacak?
Evet, çok 10.30'larda falan kararıyormuş burada. Günler çok uzuyor. Güzel, değişik olacak.
Aynen, göreceğiz bakalım. Menzilimiz de 60 gösteriyor şu an.
Son, evet, fazlasıyla yetti aslında.
Yetti.
Biraz endişeliydik ama <chuckles>
Aynen yetti bize.
bize yetti.
Bakalım.
Bugünün güzel tarafı o küçük tatlı minnoş köyü keşfetmek oldu ya bizim için.
Evet, aşağıya şey bırakacağım.
Please keep right in 1 kilometer.
Bırakmışımdır ablacığım.
Aşağıya link bırakırım. Yani ev bulabilirsem bakacağım kesinlikle. Siz de videonun altından ona bakabilirsiniz. Ve dediğimiz gibi yani öyle bir yerde biliyorsanız Hollanda'da, ya Amsterdam'a yakın ya da uzakta olsa olur da yakınsa çok iyi olur. Yorumlara yazarsanız girip bakmak isteriz. Mümkünse gitmek isteriz. Ev bakmak isteriz oralardan.
Evet.
Biz böyle evlerden hoşlanıyoruz.
Seviyoruz.
Aynen. Varsa siz de gidin bakın. Öyle bir niyetimiz, güzel bir yerde. Dediğim gibi varsa aşağıya bırakacağım linkini. Oradan bakarsınız siz de.
Now keep right.
Keep right. Sağdan gidelim. Eve çok yaklaştık. Biz evimize gidelim. Bugünün bir diğer güzel tarafı da bir aksilik olmazsa kararımızı verdik artık arabayla ilgili.
Sanırım artık evet.
Aynen.
Please move off to the right in 2 kilometers.
Ablacığım.
Kameradan göremiyorum bir tanem dikiz aynasını.
Okey. O yüzden mi baktı?
Ha?
O yüzden mi baktı geçerken?
Olabilir aynen.
Şöyle kararımızı verdik. Bir aksilik olmazsa artık.
Evet. Şimdi bir servise götürdüler.
Aynen. Bir tek o kaldı. Burada da servis maalesef konuştum birkaç tane ilgili markanın servisiyle. Bir tanesi 5 Mayıs dedi.
Please take exit 6 on the right.
Yani tarih olarak söylemem doğru değil. 15 gün sonrasına randevu veriyorlar şu an. Alım öncesi, yani bizdeki neye denk geliyor? Eksper yapmaları için.
Aynen.
Bütün detayları paylaşacağım. Adama da yakın bir yer ayarlamaya çalışıyorum. Ki ona da uğraş olmasın yani, ayıptır adamı 60 kilometre yol getirtmek.
Aynen. Aynen.
Bakalım. Yarın sabahtan arayıp randevuyu netleştireceğim. Adamla da bu akşam ya da yarın sabah netleştiririz artık.
Aynen. Çok heyecanlı değil mi?
Evet.
<laughs>
Her araba almak heyecanlı oluyor. Özellikle içinize sinen güzel bir araba bulduysanız.
Evet.
Now take the exit on the right.
Şimdi sağdan çıkıyoruz.
Evet.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.